Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese mutlu huzurlu günler diliyorum. Bir kafa topu videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar 2 gündür video çekiyorum. 2 tane videom da maalesef neden bilmiyorum, kaydedilemedi, hata verdi, silindi. İlk videomda paket videosu vardı. Maçın oyuncusunda bayağı bir gitmiştik. Onlar vardı. Silindi. İkinci videomda 10 milyon altın harcama videosuydu. 10 milyon altını harcadım. Hatta bu Atlas Titan karakterini <laughs> Baran Serbay senin için yapıyorum diyerek 6 seviye yaptım. Diğer karakterleri de yaptıktan sonra 10 milyon altını bitirdim. 4 milyon altın kaldı. Maalesef videoyu durdurdum. Kaydedilemedi. Onda da bir hata oldu. Ben de iyice sinirlendim, gerildim. Bıraktım. Şimdi ufak da olsa bir video çekmek için tekrar geri geldim. Açtım yayını. Maçın oyuncusu oynayacağız biraz. Biraz elmas harcayalım bakalım. Ya daha çok sinirleneceğiz ya da biraz rahatlama videosu olacak. 2, 3 elmasla başladık. 4 elmas. 3 kart açtık. Üçünde de elmas verdi. Baran da <laughs> mesaj atıyor. Kazı kazan aldık barajdan. Kırmızısız geldik. Genelde kırmızının adını alınca kırmızı çıkıyor ya. Dur. En sağda 3 elmas vardı. Gene 3 elmas. Onun yanında 9 elmas çıktı demin. Şimdi kırmızı. Güzel. En azından doğru tahmin ediyoruz ya. Artık ezberledik. Evet. 2 de efsane bir paket. Aa, daha gitmeyelim. 30 elmas verdik. 15'te buradan aldık. Çok güzel oldu. 25 elmas. 50 elmas verdik. Çıkalım buradan şimdi. Kostüm paketinden de bir 12-13 elmas gelsin. Evet, 38 elmas. 12 elmas zarardayız. Devam edelim. Bir daha girelim. 190 elmasımız var. Bu 190 elması bitirelim burada ya. 2 elmas. Şurada ayna çıkmıştı demin. Gene güç çıktı. 2'ye basıyoruz. Bir kazı kazan daha geliyor. 1 diyoruz. Kırmızı. Mükemmel. Değer mi? Değmez. Pes ediyoruz. Tekrar giriyoruz. Hızlı hızlı ilerleyeceğim. Bakalım ne değişiyor.
Rastgele basıyorum. Kırmızı. Çok güzel. Çok hızlı gittik galiba, ondan oldu. 342 altın. Bu arada 150 elmasımız kaldı. Çok bir şey alamadık ama bayağı bir şey vermiş olduk. Bir elmas. Mükemmel. Barajdan bir sıradan paket geldi. Şimdi ilerlersek 30 elmas mı verecektik? Aynen 30 elmas verecektik. Ona kadar gitmemiz lazım abi. Güzel birkaç ödül alalım. En azından gittiğimize değsin. Değmesin değil mi masamı? Değmesin. Çok güzel. 2'ye basacağım. Bir de güzel ödül çıkacak. Mega varmış. Ah, ona basmayacaktım abi ya. Neyse. Geldik 60 elmas. Bir kırmızı daha yememem lazım. Yememem lazım dersem yeriz. Geldik 15'e. Efsane paket. Bu kadar elmasa. Vallahi değer mi değmez mi bilmiyorum abi. Ama sıkmaya başladı. 3 tane paket aldık. 200 elmastan fazla verdik galiba. Efsane paketi açalım. 1958 kaldı. Ne yapsak? Bir 58 elmaslık daha girelim ya. 20 böyle verelim. 30 öyle. 1908 kalsın. Tabi gidebilirsek ona kadar gitmeyi düşünüyorum. Amacım o. Baraja geldik yine. 13 elmaslık kostüm paketi aldık. Para en sağa gidiyorum. Bomba çıkmıştı demin. 3 elmas. Güzel. Çıkma. Kırmızının çıktığı yerden bir daha kırmızı çıkar mı? Çıkar. Çıkmadı. <laughs> Barajdan güzel bir hediye. Mega paketi gene kaçırdık. 6 elmas. 30 elmas hala vermedik. O yüzden 15'e kadar gideceğim. Şurada 15 elmas çıkmıştı. 1500 altın. Şuradan 3 enerji vermişti. 5 büyük kafa. Güzel. Barajda da megayı alamadan 2 kostüm paketi. Gördüğünüz gibi bir oraya bir oraya veriyor. Çıksak mı? 30 elması verene kadar gitsek mi? Kırmızı burada çıkmıştı. 9 elmas güzel. Bu sefer iyi ilerlemiştik diyecektim ki durdurdu.
50 elmas verdik. Şu an elmas olarak 7 elmas kârdayız. 3 tane de kostüm paketi var. Çok güzel. Bir tane de karakter paketi yakaladık. Çıkıyoruz şimdi buradan. Bu kadar karlı bir şekilde ayrılalım. Güzel. Paketlerimizi açalım. Sıradan paketten 4 elmas gelecek. 4 elmasımızı buradan alıyoruz. 12 ya da 13 elmas buradan alıyoruz. Kostüm paketi 3 taneydi. Güzel. Bir 13 daha. 12 verdi buradan. Buradan da 12 verecek. Son efsane paket galiba. Güzel oldu. Bu sefer bayağı bir karlı çıktık. 2006 elmas. 2006 elmas. Girsek mi? Girelim ya bir. 30 elmas verene kadar bir daha gidelim. Bir 15'e kadar gelirsek güzel olur gene. Şurada bir bilet çıkmıştı. <laughs> Tamam. Gitmiyorum. Pes ediyorum. Çıkıyorum. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.